Kısa bir aradan sonra tekrar devam ediyoruz. Ee, Safiye Hanım, projelerinizden bahsettiniz. Eklemek istediğiniz diğer projelere de değinelim. Ee,
Ee, benim azalar, evet, benim azalarım e, hepsi bayan.
azalarla ilgili. Hı hı. Hı hı.
Sadece iki tane erkek var. E, bayan e, seçmemin sebebi çünkü bayanlar bayanlara daha çok rahatlıkla derdini anlatabilirler diye.
Hı hı. Hı hı.
E, mahallemde dört bölge seçmişim. Oraya yakın e, mahalle sakinleri o azalarıma gereken durumu, ihtiyaçtır, sıkıntıdır, onlara iletsinler.
Hı hı.
Onlar da zaten bana bildirir, rapor şeklinde bildirirler. Ben de gereken yaparım.
Hı hı. Güzel.
Evet,
Peki siz e, mahallede sosyal ve aktif biri misinizdir?
evet.
Yani günlük yaşantısı, günlük yaşantınız açısından.
Aynen. Hı hı, evet, sosyal.
Hı hı. İnsanlarla ilişki içinde olmayı seven birisiniz.
Aynen, çok seviyorum çünkü e, yolda geçtiğim anda mesela herkese selam vermeyi seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet. Mahallede tanınan bir insanım.
Böyle her şeyden haberiniz olur mu mesela? Böyle her insandan haberdar olmayı önemser misiniz?
Yani ya hepsinden değil, çoğundan haberim oluyor mesela.
Hı hı.
E, taziye olduğu zaman mesela taziyelere giderim. Aday olduğumdan beri taziyelere giderim. Hasta ziyaretine giderim.
Hı hı.
Yaşlıları ziyaret ederim.
Hı hı. Hı hı.
E, mesela dün
Sosyal ilişkilerinizi hep canlı tutan birisiniz.
e, tabii ki aynen.
Hı hı. Hı hı. Peki Safiye Hanım, mahalle sakinlerinden e, istekleriniz nelerdir? Beklentileriniz nelerdir?
E, şimdi mahalle sakinlerinden istediğim ben e, mahallemle mahalle muhtar ilişkisi değil, ben aile olmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani resmiyet aramızda olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Samimi bir şekilde e, muhtarlığı ilerletebilmemiz açısından birbirimize samimi olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ben koltuk sevdası için değil, hizmet sevdası için geliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
E, o halde biz e, size bu konuda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Umarım istediğiniz desteği de alırsınız mahallenizden.
Evet, e, ben bir şey değinmek istiyorum son olarak.
Tabii, buyur, tabii ki.
E, bizim mahallemde e, şey var, park eksikliği var.
Evet. Hı hı.
E, en büyük sıkıntı odur zaten. E, mahalledeki çocuklar mesela farklı mahallelere gidiyorlar.
Hı hı.
İster istemez annenin e, aklı orada kalıyor. Acaba çocuğuma bir şey oldu mu? Acaba e, geç saatlere kadar eve gelmedikleri zaman, ama bizim mahallede olduğu zaman mesela e, çocuğum güvenilir bir yerdedir.
Hı hı. Hı hı.
En azından mahalle yakın bir yerdedir.
Hı hı. Evet.
Anne gönül rahatlığıyla işini yapabilir, evde durabilir ya da başka bir yere gidebilir.
Hı hı.
Yani bunun üzerinde de ben duracağım. E, yetkili e, birime ileteceğim.
Yani mahallede uygun bir yer var mı sizce park için?
Var tabii ki, bu eski lojmanlar var.
Hı
Orası park için güzel bir yer mesela.
hı hı.
Ee, biz onu
Yani çok e, park alanı da kalmadı ilçede açıkçası.
evet.
E, çok fazla bina sayısı olduğu için artık yani çok yeşil alan için dönüştürülebilecek bir yer kaldığını da sanmıyorum fakat istenirse tabii yapılabilir.
Hı hı. Tabii. E, tabii ki yapılabilir.
Hı hı hı. Ama doğru söylüyorsunuz.
E, aynen işte büyük bir eksiklik.
Gerçekten büyük bir eksiklik orada.
E, onun içinde elimden geleni yapacağım zaten.
Hı hı.
E, başka?
Mahallemin temizliği, refahı, e, her şey için elimden geleni yapacağım.
Hı hı. Hı hı.
Ben buradan mahalleme sesleniyorum. E, sandıklara gittiklerinde ellerini vicdanlarına koyarak e, oy versinler.
Hı hı.
E, oy verdikleri anda o kişi hizmet yapabilecek mi, yapamayacak derecede mi? Ona karar versinler, iyice düşünüp taşınsınlar.
Hı hı. Hı hı. Safiye Hanım, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bir kadın olarak da sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Güzel davetiniz için de çok teşekkür ederim. Ee, herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar. Ee, Allah'a emanet olun. Şimdiden hayırlı bayramlar.
Teşekkür ediyoruz. Programımızın konuğu Sayın Safiye Özer'di. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.